Lan büyü mü yapıyorsun pezevenk?
It's all about humanity. Humanity.
Terk edin lan burayı. Gerçekten ben halen daha hayatımın şokunu yaşarım ha.
All about humanity.
Oy! Ne?
It's all about humanity.
Delirdim.
أبغى افريقيا ولا الكلب. اي حد سعودي، مصري، خرواني، اي حد.
Lan büyü mü yapıyorsun pezevenk? Muri, Masri, Karavari. Kaptı Poçinki. Gel gel.
على فكرة أنا مصري يا بابا، مصري أنا بابا.
Büyü yapıyor hayvan. Büyü yapıyor. Karavari, Musri, Huri, Ali, gel beni vuri, lobiye gönderi. Ağzıma vuri. Beyniyati, popülerliyati, K F C Barışçı, ye ye ye. Delirdim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda Barış'ı yepyeni manyak psikopat psikodelik bir videoyla One Man Squad maçlarıyla karşınızdayım ve en çok sevdiğiniz yer Pochinki. En çok sevdiğiniz yer gerçekten neresi abi? Bana bunu bir yazınsanıza. Yani ben Pochinki'nin muhtarı olduğundan dolayı mesela burayı seviyorsunuz. Yoksa gerçekten burayı seviyor musunuz? Yoksa ananız buralı mı? Yoksa babanız mı buralı? Yani köken nerelisiniz? Yazın bana abi bunu. Abi M on altıcığımı buldum. Çok güzel. Pompalıcığımı buldum. Bir tane de kask bulsam iyi olur. Ama iki M on altı yapmak daha mantıklı olabilir benim için abi. Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Tamam kardeşim sen bir yat. Adamın nerede? Hop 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 hop. Adamın gitti. Diğer adamlar nerede? Bak bak bak. Buradan geliyor. Bir saniye. İçeride. Bak bak ne yapacağım. İyi izle. Flash atacağım abi, bekle. Lan! Oğlum nasıl alttayken yukarıya çıktın ya? Kardeşim. Lan oğlum Scarelli de vurmamak yani. Gerçi M on altıyı da bir defa oturttuktan sonra adam gidiyor abi. Adamın yapabilecek çok da hızlı bir şey yok. Onun yanı sırasında videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın abi. Beğeniler biliyorsunuz ki biz beğeni köpeği olduk artık ya. Ya yok, beğeni köpeği. Bot do do. Sakin ol. Ya beğeni köpeği olmak da değil de YouTube'un saçma algoritması arkadaşlar. Yoksa gerçekten hiçbir YouTuber beğeni olayına girmez. Ha nedir? Beğeni siz attıkça da şey oluyor. Ee, nasıl söylerler? Daha böyle bir motive oluyorum. Önümde bana doğru ilerleyen bir adam var. Bana bir deni, ooo adamı fena düşürdüler. Oy. M dördü var. Adam Türk ama. Aha o başka birisini daha vurdu. Nasıl yani? Bir dakika. Nasıl ya? Nasıl ya? Tamam bu gitti. Sal bunu. Burada bir adam daha var abi.
Tamam bu da gitti. Aha. Abi senin de M dört var. I know. Bir dakika kardeşim. Ya nereye kaçan? Nere nere? Ver bana o M dördü. Ver bana o M dördü. Seni iki saattir seni kovalıyorum oğlum ya. Ver bana şu M dördü. Ha. Şimdi oynamaya devam edebiliriz. Bir dakika. Güzel oldu böyle. Şurada arada vurduğum bir adam vardı. Bunun içine girdi. Kardeşim be. Ulan duvarı kim koymuş buraya? Kardeşim be. Kimse seni gelip kurtarmadı mı lan burada? Ulan yaktım senin için, yemin ediyorum yaktım. Madem squad giriyorsunuz, neden squad giriyorsunuz arkadaşlar böyle oynayacaksan? Ben bunu anlamıyorum. Anlam veremiyorum böyle özelliklere. Abi çatı, çatı taktiği yapacak ya. Çatı taktiği. Bam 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 bam. Nereştesiniz? Aha. Bir dakika şuraya atlayalım. Oradalar. Tamam güzel. Çok iyi. Orada adamını kurtarması için ne yapması gerekiyor? Hemen size soruyorum. Binanın üstüne çıkıp adamını mı kurtarması gerekiyor? Smoke atıp adamını mı kurtarması gerekiyor? Yoksa başka bir çatının üzerine çıkıp beni vurması gerekiyor? Sizlerin düşüncesini merak ediyorum bu arada. Bence yapması gereken şey adamına smoke atıp bir şekilde oradan geçmesi. Ama bende el bombası var. Nasıl yani? Nasıl yani? Bütün olayı boka çıkarttınız lan. Oğlum nasıl yani ya? Ulan o kadar ben söylendim. Nasıl oldu lan bu? Hayda. Abi kalabalık adam var. Ulan iki saat konuştuk, boşa konuştuk ya. Adam meğerse <laughs> buradaymış. Ben tekrar şu arkaya gideceğim ya. Abi ölmedi. Hayır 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 hayır. Hayır çalma. Hayır. Hayır ya. Kili nasıl çaldın sen öyle ya? M yirmi dört varmış dur. Yan binada o zaman abi. Abi öyle de kill çalmazsın bu arada ya. Burada bir yerde bu arada bu adam. Nasıl oldu ya bu? Oy! Adam oradan vurmuş. Tamam. Sıkıntı yok. Bana oynuyorlar ya. Abi nasıl oldu bu iş? Ben gram hiçbir şey anlamadım. Bak gene anasını sattım, poçik ikisine çıkamıyoruz artık. Dur şunları vuracağım önce. Abi dört bir tarafımı kapatmışlar çünkü. Dört bir tarafımı. Aha.
Nasıl ölmedin sen? Nasıl sen ölmedin ben onu anlamadım bu arada. Senin ölmeme detayını ben anlayamadım gerçekten. Çok da güzel vurduğumu düşünüyorum abi. Güzel güzel güzel. Bütün fight burada çıkacakmış gibi geliyor arkadaşlar. Buradan kaçmak yok. Pochinki'den kaçanı vuruyorlar anasını satayım. Şurada iki adam kaldı ya da üç adam kaldı. Tam bilmiyoruz o konuyu. Onu da bir öğrenelim hemen hızlıca. Gerçekten ben halen daha hayatımın şokunu yaşarım ha. Oradaki o adam ne ara geçti. Bir dakika. Tamam, sağ tarafa yollarla geldi. Güzel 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 güzel. Sağ tarafta da ayrı bir takım var. Herkes Pochinki'yi oynama günü galiba bugün. Açık alanda abi. Şuralarda bir yerde olması lazım o adamın. Önümüzde bir yerlerde bir adam var. Nerede? Aha. Şuradan bir gördük. Tam şurada balkonda.
Enemies ahead!
Tam balkonda abi, gördüm. Geçerken gördüm. Tamam. Oy! Kardeşim bu ne ya? Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel.
Barış abi. Abi sana bak silahımı attım.
Abicim geç geç. Tamam, silahını attın da seni ya vurmak zorundayım ya da gidip oynamak zorundasın.
Tamam abi, ben giderim.
Tamam, arkadaşının canını alırım ama.
Abi vurma onu ya.
Tamam hadi binin arabaya, terk edin lan burayı. Var mı altı x'iniz falan?
Biz de video çekiyoruz abi.
Kaldır. Kaldır çocuğu, çocuğu kaldır.
Biz biz de video çekiyorduk.
Tamam kaldır.
Neyi?
dört, beş, altı, sekiz x var mı?
Abi hiç yok.
Tamam aslan parçası. Başka birisi kaldı mı lan Pochinki'de?
Yok abi kalmadı.
Tamam, oyun sonu görüşürüz.
Gencere bak. Tamam abi görüşürüz.
<laughs> Abi artık fight. Gerçekten fight yani. Ulan Pochinki'de ben yaşayana kadar ömrüm gitti. Bunlar benim kilimi de çalanlar bunlar ha. Mini sıkan bu çocuk, yemin ediyorum. Ama sanki o çocuk orada istese beni öldürebilir mi? Adamlar geldi. Bir dakika. Yo, botmuş botmuş bu. Bu botmuş. Allah belasını vermesin. Bir saniye. Şu bombayı al. O ne oldu o bomba? Ney? Ney? Ne ya? Neydi abi bu bomba? Arkadaşlar da geldi bu arada. Gel gel. Tamam, bu da gitti. Hamza, Hamza. Deli etme Hamza. Tamam, bu da gitti. Diğerleri nerede? Bunlar bir adam eksik bu arada ha. Bunların bir adamı eksik. Bir dakika alayım abi ben şu lootları. Gayet güzel, gayet gayet güzel. Abi arkadan gelen ben bunlardan zannettim. Botmuş anasını satayım ya. Yat lan sen de aşağıya. Aha, aradığım çocuk buradaymış lan. Oğlum böyle bir loot mu var? Vay anasını avradın. Seni de güzel bir şekilde yollayalım.
Tamamdır kardeşim. Teşekkür ediyorum. Yarışmaya katıldığınız için çok teşekkür ediyorum abi size. Zaten adam hayvan gibi mermi yemiş şu buggy'ye. İyi oldu. Bu Pochinki'de bir olay var galiba. Bu oyun herkesin Pochinki'ye gelisi tuttu abi. Ah güzel, Allah'tan seyip buradan bir gitti. Hemen şuradan ödülcüğümüzü alalım abi. Bu arada arkadaşlar popülerliklerinizi halen daha atmadıysanız böyle bir hatırlatıcı olarak size hatırlatıyorum.
Don't let anything or anyone stand in the way of taking your shot.
Atmayı unutmayın. Videoyu izledikten... Lan bir sus! Videoyu izledikten sonra, videoyu izlemeden önce ya da ne bileyim videoyu izlerken durdurup atıp geri gelebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Her gün her gün bunu atarsak gerçekten çok tatlı olur. Bu haftaki amacımız Atro'yu geçmek ve kesinlikle bu hafta Atro'yu geçeceğim. Halledeceğim. Önde bir tane buggy var. Önde bir tane buggy var. Bir dakika. Ortada kaldım. Bir saniye. Bana sıkan manyak kim? Bizim çocuklarmış. Lan oğlum sizle uğraşmayacağım siz. Sizle sizle değil. Bak bak bak. Lan! Manyak!
Ben bir davarım.
İşte geliyor özel harekat.
Botlar buggy mi? Oğlum manyak mısın ya? Allah Allah. Allah Allah. Bu ne abi? Gelişmiş bot bu. Buggy süren bot bu bu. Ne abi bu? Ben gram bir şey anlamadım bu arada. Vallahi bir şey anlamadım. Psikopat ana ehliyeti nereden aldın lan sen? Oğlum ehliyeti buna yanlışlıkla verdiler ha. Yemin ederim. Böyle adamlara ehliyet vermeyin arkadaşlar. Nasıl süreceğini bilmiyor adam, manyak gibi sürüyor. Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir o yana bir bu yana kahpe Kadir. Becerebilirsen sabret hadi. Airdropçuğa gidelim. Mutlaka buraya bir takım oynar diye düşünüyorum. Abi adamlar çok pusarak oynuyor. Bak bak bak. Abi adam var orada. Gördüm gördüm ama önce airdropçu oynayacağım ya. Bir A V M A V M çıkarsa ya da bir A U G, onunla beraber yargıyı dağıtabilirim. Burada bir squad var abi, güzel. Onu halledeceğim. Oo, çok kötü yere attı drop'u bu arada. Çok hareketli olmam lazım. M iki yüz kırk dokuz var. Kullanmayacağım M iki yüzü. M iki yüzü kullanmayacağım şimdi, vazgeçtim. Şu adamların üzerine geri oynayacağım abi. En azından bak şu alanda en mantıklı yer bu tepeyi almak kardeş. Evde de oynamak mantıklı da tepede tek tabanca. Bam bam bam. yedi bir. Bir tane daha yedi. Bir tane daha bir tane daha vurmam lazım. Bir dakika hadi. Aşağıda adam. Yukarıya doğru çıktı. Bak tam ileri gitti. Gördük gördük gördük. Hadi oğlum. Hadi bir. Hadi bir Kobe Bryant. Hadi bakalım. Hop. Güm. Bir tane daha arkasına. Güm. Bir tane daha. Molotof yak.
Bir dakika. Oğlum. Gidiyordum ha. Manyak herif. Ha, smoke atmış. Uf abi, high ground yani yükseklik avantajı oradaydı diye bana baya baya vurdu yani. Bu kadar vurması çok normal bir şey. Çünkü yüksekte olan adam direkt senin kafana doğru vuruyor, anladın? Tabii biz de ona öyle vuruyoruz ama bizim ona vurduğumuz yer asıl vücudundan başlıyor. O yüzden sıkıntı. Ya böyle pozisyonlara rushlamamak lazım da ben beklemiyordum adamın direkt buraya gelmesini. Molotof vardı, direkt çıkar pozisyonumu alırım dedim, cam bastırtmam. Bombaları falan yemediler ama onu anlamadım ben. Güzel de attım bombaları, kutuda falan kaldı herhalde ya. Oh güzel. Bu takımı da harcadık abi, gayet iyi. üç bomba atıyorum, dört bomba alıyorum. Bak böyle takımlara bayılırım. En sevdiğim takım abi. Kaldı geriye yedi kişi. O evlerde adam olabilir. Bakacağım bu evlere bir. Milletin çok tercih ettiği bir yer çünkü buradaki evler. Aha. İleride bir Doğan Serex geliyor. Abi render olmadığı zaman vuramıyoruz ki. Vuramıyoruz böyle olduğu zaman. Oha, full squad. Oha. yedi et. Tamam. Bir dakika. Tamam. Tamam. Buna bir adam kaldı. Bir saniye. Oğlum full squad çıkmasını hiç beklemiyordum bu arada. Evin içine aldı abi adamı. Tamam. Yo. Ha! Dördüncüsü nerede bunların? Ben anlam. Bir tanesi af mı bu adamlardan acaba? Abi çok dikkatli oynamam lazım ya. Ana. Ana bu o çocuklar mı? Ne oldu lan? Oğlum sen kimsin? Tamam tamam gel bir dakika bir dakika gel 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 <laughs> tamam tamam. Gel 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 takip et beni, takip et beni gel. Lan gel gel. Siz Poçinki'deki çocuklar mısınız? Lan beni duy. Allah'ım Allah'ım. Poçinki'deki çocuklarsanız Z'ye bas. Yat yere yani Poçinki'deki çocuksan.
Değil misin onlar? E nasıl oldu oğlum bu? Özür dilerim. Tamam gel gel takip et beni. Gel. Gel takip et beni, takip et.
Alo abi.
Alo. Efendim abi.
Barış abi.
Duyuyor musun beni?
Barış abi.
Duyuyor musun lan beni? Barış abine sokacağım şimdi.
Evet duyuyorum duyuyorum.
Siz Poçinki'deki çocuklar mısınız? Yoksa siz siz farklısınız değil mi?
Duyuyorum abi. Evet biz farklıyız.
Tamam gel. Gel gel, kusura bakma arkadaşlarından. Gel. Geç savaş oyunu oynuyorsun diye kusura bakma anasını satayım. Bu olması lazım yani. Tamam. Bir dakika. Yukarıda gidiyor. yedi bir.
Barış bu. Abi bu. Sesinden tanıdım.
Tamam. Gel lan gel. Bomba mı? Bombayı kim attı? Kim attı bombayı?
Ben atmadım abi.
Allah Allah. Kimlerden? Lan oğlum bu demeyecek vurduğum iki çocuk. Bizimkiler olmasın. Ama dedim oyun sonu fightlaşacağız dedim abi. Yapacak bir şey yok. Oyun sonu fightlaşacağız dedik. Abi bence onun içinde ya. Ya şu bug'ı düzeltin artık. Ananı avradını. Kendimi götürüyordum ha. Şuradan nasıl vurdu o bomba ona ya? Lan git bak bakayım ben bunun içinde miyim? Şuradaki şeyin içinde miyim?
Tamam bakayım.
<laughs> Git git git. Bu adam buralarda bir yerde yere yatıyor, bomba atıyor abi. Durdu yaptı harekete bak. Yakışıyor mu sana bu bu yaşta bu hareketleri ya? Bu yaşta bu hareketler yakışıyor mu ya? Çocuk.
Efendim abi.
Arkadaşlarına selamımı söyle. Artık bir oyunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aleykümselam.
Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Popülerlikleri yolluyor musun lan her gün bana?
Tamam abi teşekkürler.
Popülerlikleri yolluyor mu her gün bana?
Veriyorum abi. Tüm popülerliğimi sana veriyorum ben.
Sen kral. Sen adamsın adam. Öpüyorum seni. Siz, hadi seviyorum sizi.
Tamam görüşürüz abi.
Ben bunu yapamayacağım ya.
Abi.
Sen vur ya.
Abi.
Sen vur, sen vur. Tam yüzüme bakıp öyle vur ama.
Tamam mı?
Sen vur.
Tamam abi.
Arkadaşlarına bak, birincilik veriyorum arkadaşlar. Onlara da popülerlik yollasın ha.
Arkadaşlar size popülerlik yol yollayayım Barış abiye. Görüşürüz abi.
<laughs> Ne yapayım? Arkadaşlar gene yirmi
İki leşle birinci.
<laughs> yirmi bir kill aslında ama yirmi kill'li üç bin beş yüz hasarlı bir One Man Squad maçının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım izlerken böyle keyifli vakitler geçirmişsinizdir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleşmeyi ekranda gördüğünüz gibi sakın ama sakın unutmayın. Onun yanı sırasında beni Instagram sosyal medya hesabımdan K F C Hitbox'tan takip edebilirsiniz. Instagram'a K F C Hitbox yazıp beni takip edebilirsiniz. Onun yanı sırasında arkadaşlar popülerliklerinizi bana her gün yollayıp bu hafta Atro'yu yenmemi sağlıyor olabilirsiniz. Hem toplam popülerlik değerim var hem de haftalık popülerlik değerim var ekranda gördüğünüz gibi gösteri halen güncel hali. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.